Sever, ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler. Türkiye yüzyılında gönülden hizmet eden, kendi kendine yeten, inşa
Türkiye Yüzyılı şehirleri için, gerçek belediyecilik için Ordu hazır, Ordu kararlı.
yarışarak büyüyor, sevgi saygı barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi saygı barışla orduyu kucaklıyor. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler.
Kendini değil, kentini düşünen, laf değil, proje üreten, kendi hayatını değil, halkın hayatını önemseyen Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ile birlikte başardık, birlikte kazandık.
Bıkmadan, yorulmadan, gece gündüz durmadan, kimseyi ayırmadan, durmak yok yola devam. Düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor, sevgi saygı barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi saygı barışla orduyu kucaklıyor.
Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler.
Düşünen, üreten, yarışan ordunun mimarı. Üç ay değil, on iki ay ordunun hizmetkarı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ile durmak yok, yola devam.
Türkiye yüzyılında gönülden hizmet eden, kendi kendine yeten, bir şehir inşa eden, düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler.
İri olan, diri olan, her zaman bizimle olan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ile birlikte başardık, birlikte kazandık. Haydi Ordu, durmak yok, yola devam.
Bıkmadan, yorulmadan, gece gündüz durmadan, kimseyi ayırmadan, durmak yok, yola devam. Düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi Güler. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler.
Özlenen geliyor, beklenen geliyor. Ordunun evladı, ordunun hizmetkarı geliyor. İşte Doktor Mehmet Hilmi Güler geliyor. Söz vermek her kişinin değil, er kişinin işidir.
Nice yüz yılında gönülden hizmet eden, kendi kendine yeten, bir şehir inşa eden, düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor.
İşte er kişi geliyor. İşte Doktor Mehmet Hilmi Güler geliyor.
Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor.
Kendini değil, kentini düşünen, laf değil, proje üreten Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ile durmak yok, yola devam.
Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler.
Söz vermek her kişinin değil, er kişinin işidir. İşte er kişi geliyor. İşte Doktor Mehmet Hilmi Güler geliyor. Bugün ne güzelsin Ordu. Bugün bir başka güzelsin Ordu. Ordu hazır, Ordu kararlı, Ordu'da zafer hep beraber geldi.
Durmadan, yorulmadan, gece gündüz durmadan, kimseyi ayırmadan, durmak yok, yola devam. Düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi güler, yeniden Hilmi güler.
Haydi Ordu, el ele, kol kola, omuz omuza, durmadan, yorulmadan. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ile durmak yok, yola devam.
Sahnenin ön kısmında, sahnenin yan taraflarında bulunan kıymetli hemşerilerimizi sahnenin ön bölümüne davet ediyoruz. Sahnenin arka bölümünde bulunan kıymetli hemşerilerimizi sahnenin ön bölümüne rica ediyoruz.
Hizmet eden, kendi kendine yeten, bir şehir inşa eden, düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor.
Sahnenin yan bölümünde bulunan kıymetli hemşerilerimiz, sahnenin yan bölümünde bulunan kıymetli hemşerilerimiz, hepinizi sahnenin ön bölümüne rica ediyoruz.
Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç,
Sahnenin arka bölümünde bulunan kıymetli hemşerilerimiz, sahnenin arka bölümünde, sahnenin yan bölümünde bulunan kıymetli hemşerilerimiz, hepinizi sahnenin ön bölümüne davet ediyoruz.
hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler. Yeniden Hilmi Güler. Yeniden Hilmi Güler. Yeniden Hilmi Güler.
İri olan, diri olan, her zaman bizimle olan, ordumuzun evladı, ordumuzun kardeşi, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ile durmak yok, yola devam.
Bıkmadan, yorulmadan, gece gündüz durmadan, kimseyi ayırmadan, durmak yok, yola devam. Düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi, saygı, barışla orduyu kucaklıyor. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler. Yeniden Hilmi Güler.
Düşünen, üreten, yarışan ordumuzun mimarı, üç ay değil, on iki ay ordumuzun hizmetkarı, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'i konuşmalarınızı yapmak üzere sahneye arz ediyorum.
Saygıdeğer milletvekillerim, değerli il başkanım, kıymetli teşkilat mensuplarımız, belediye başkanlarımız ve çok kıymetli Ordulu hemşehrilerim, canım Ordulular, hepinize teşekkür ediyorum.
Bu mesai gününde bizleri yalnız bırakmadığınız için, sevincimize ve onurumuza ortak olduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz. Ordumuz ve Türk demokrasisi bağımsız yargı gözetiminde çok başarılı bir imtihan vermiştir bütün Türkiye'de ve dolayısıyla güzel ordumuzda. Ve bu başarılı uygulamayla dünya demokrasisine de aynı zamanda güzel bir örnek teşkil etmiştir. Dosta düşmana ders vermiştir. Ordumuzda da tekrar bize ekibimizle birlikte milletvekillerimiz, teşkilatımız ve bütün kardeşlerimiz, arkadaşlarımızla birlikte yeni bir beş yıllık bize hizmet imkanı vermiştir. Bundan dolayı ne kadar şükretsem Allah'a azdır. Allah'a hamd ediyorum ve bizi mahcup etmesin diyorum. Değerli arkadaşlar, tabii değişik bir dönem yaşıyoruz. Ekonomi başta olmak üzere etrafımız aynı zamanda diplomatik atakların yapıldığı bir ateş çemberi halinde. Bütün komşularımızda sorunlu çatışmaların yaşattığı bir ortam izliyoruz. Ve bu huzur ortamında Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhur İttifakı'nın ittifakında desteğiyle müthiş bir sınav veriyoruz. Bu sınav inşallah Ordu'da da çok başarılı uygulamalarıyla çok öne çıkacak şekilde sizlerle birlikte bunu birlikte başaracağız. Ve bu çalışmaları yaparken de ekonomiye ağırlık veren bir modeli uygulayacağız. Ben size yeni dönemin hareket tarzını özetlemek istiyorum. Bu aynı zamanda gelecek beş yılın ana hatlarını ifade eden stratejimizin temel konusu olacak. Bunu bilmeye hepimizin hakkı var. Çünkü sizlerle birlikte başardık, sizlerle birlikte yürüyeceğiz. Burada amacımız kentiyle, bütün ilçeleriyle gurur duyan bir il oluşturmak. Kentiyle gurur duyan. Birincisi bu. İkinci olarak da uyum içinde çeşitlilikle özgür, huzur içinde bir şehir yaşanacak. Dedikodudan uzak, kavgadan uzak, gerilimsiz, her, herkesin, herkesin sevgiyi büyüttüğü, sevgiyi büyütmeye katkıda bulunduğu bir yer.
Tartışmanın olmadığı, intikam duygularının olmadığı ve aynı zamanda gerilimin olmadığı bir ortam. Herkes hak ettiğini alacak. Herkes hak ettiğine ulaşacak. Biz de burada yönetmeyeceğiz, yönlendireceğiz. Buradaki anahtar kelimelerden bir tanesi yönetmek değil, empoze etmek değil, yönlendirmek. Fırsat eşitliğini sağlayacağız. Kadınlarımızla, gençlerimizle, engellilerimizle burada bir huzur ortamının oluşacağı bir ortam oluşturmak. Ve Türkiye'de Ordu yaşanılabilir ilk on kent arasında olacak, en yüksek. Yani burayı parmakla gösterecekleri bir yer olacak ve bunu sizlerle birlikte başaracağız. Tabii bunları yaparken biz bu seçimde çok mesajlar aldık. Çok mesajlar aldık. Yani herkesten, herkes, hepimiz mesajları aldık. Bu mesajları halkımızın mesajı olarak başımızın üstünde yeri olduğunu kabul ederek aldık ve kabul ettik. Bundan sonrası bunun gereğini yapmak, bununla ilgili de hakkaniyete dayalı, adalete dayalı, kalkınmayı önceleyen, ekonomiyi öne alan bir modeli uygulayacağız projelerimizle. Bunu yaparken de faaliyetleri, belediye faaliyetlerini ikiye ayıracağız. Birincisi yaşam kalitesini geliştiren çalışmalar. Yani şehircilik hayatı, yol, su, bütün altyapı bunlarla beraber yeşil alanlar, yeşil ekonomi, çevre kirliliği, küresel ısınma, bunların hepsini ele alan konuyu birinci grupta alıyoruz. Yaşam kalitesi geliştiren çalışmalar. Burada fen işlerimize, herkese büyük iş düşecek. İkinci bir unsur da şehir ekonomisi. Burada da işsizliğe engel olan, refah seviyesini ekonomik açıdan önceleyen ve öne çıkaran, zaten elli yıllık tecrübemiz var. Barajlara, doğalgazından bütün enerji sistemlerine imza atan bir kardeşiniz olarak bunu yapacak çok güçlü bir kadromuz da var. Milletvekillerimiz var. Çok kuvvetli bir dört sene seçim olmayacak bir kere. Burada hükümetimiz çok güçlü. Cumhur İttifakı çok güçlü. Ve aynı zamanda bakanlarımızla birlikte meclis başkanımıza dahil olmak üzere güçlü bir silsile takip ediyoruz. E, en üstü de tabii ki dünya lideri Cumhurbaşkanımız. Allah ona uzun ömür versin ve başımızdan eksik etmesin. <clears throat> Onun yol arkadaşı olarak, onun sevgisini gönlümüzde taşıyan bir kardeşiniz olarak bizim davamızın da pazara kadar değil mezara kadar olduğunu da söyleyerek bu çalışmaları birlikte yapacağız. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu çok önemli bir şey.
Bizim otuz bir Mart günü artık uzunca bir süredir Ordu'da yaşanan maskeli balo bitmiştir. Ve bu maskeli balo bittiği için bundan sonra hayatımız daha kolay olacak. Daha sevgili dolu olacak. Herkes daha basit, daha kolay, daha verimli, daha huzur içinde bir hayat yaşayacak. Kimse rol yapmayacak. Zaten kimsenin yaptığı rolü de yemediğimizi, yemediğinizi gösterdiniz. Bu çok önemli bir şey. Ortam temiz olacak, hayat temiz olacak, dedikodudan uzak olacak ve herkes kendi işini yapacak. Hayatımız çok rahat, çok kolay olacak. Çünkü Ordu çok güzel bir yer. Ordu çok güzel insanlara layık olacak, torunlarımıza, çocuklarımıza layık olacağı bir yer. Onu birlikte başaracağız. Nasıl elli yıldır bunu başardıysak, bunu başaracağız. Hükümetimiz olarak da, ben aynı zamanda partinin kurucularından biri olarak da buradaki politikayı aynı zamanda Türkiye'ye de uygulayacak şekilde buradan güzel örnekler çıkacağına inanıyorum. Böyle bir güçlü kadromuz, danışmanlarımız, elemanlarımızla birlikte Ordu'ya, Türkiye'ye ışık tutan meşale Ordu'dan yanacak. Bunu size müjdeleyebilirim Allah'ın izniyle. Onun için biz burada çalışmalarımızı yapacağız. Bağımsız yargı gözetiminde yapılan çalışmayla en sonunda Yüksek Seçim Kurulu'nda son noktada konmuştur. Orada altı tane Yargıtay üyesi, beş tane Danıştay üyesinin oluşturduğu Yüksek Seçim Kurulu hiç fire vermeden oy birliğiyle kararını vermiştir. Zaten böyle biliyorduk. Hatta bunu bir cümleyle de ifade etmiştik. Haklının acelesi yoktur. Bundan sonra daha temiz bir siyaset, daha temiz bir hayat Ordu'ya yakışır bir şekilde yaşanacak. Biz de bunun hizmetkarları olarak sizlerle beraber gönül köprüleri kurarak bunu yapacağız. Onun için hayatımız bundan sonra çok güzel olacak. Herkes bundan mesajını alsın ve Allah da bizi mahcup etmesin. İşimiz kolay değil ve hepinizin teker teker katkılarıyla, başka teşkilatımız olmak üzere hepinizin katkılarıyla ordumuz hakikaten Türk yüzyılının, yeni başlayan Türk yüzyılının en önemli yıldızlarından biri olacak. on dokuz ilçesi, yedi yüz yetmiş iki mahallesiyle ve Milyonlarca orduluyla ve ordu sevenlerle birlikte. Orduyu herkes çok seviyor. Orduyu herkesin çok sevdiğini herkes bilsin. Ve bunu birlikte yapacağız, birlikte başaracağız. Allah yardımcımız olsun. Bugün mesai günü. Bundan sonra belki de en uzun konuşmayı yaptım. Böyle bir konuşma yapmayacağız. Bundan sonra durmak yok, yola devam. Laf yok, iş var. Onun için hepinize teşekkür ediyoruz. Bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için gayretlerinizle, dualarınızla, desteklerinizle, bakışlarınızla, düşüncelerinizle, rüyalarınızla bunu yapacağız. Hepimizin rüyası ortak. Allah bize başka rüya göstermesin. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Konuşmaları için Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ediyoruz.
Bıkmadan, yorulmadan, gece gündüz durmadan, kimseyi ayırmadan, durmak yok, yola devam. Düşünüp üreterek, yarışarak büyüyor, sevgi saygı barışla orduyu kucaklıyor. Sevgi saygı barışla orduyu kucaklıyor. Çiftçi, esnaf, yaşlı, genç, hepsi de onu sever. Ordunun yüzü güler, yeniden Hilmi Güler.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ey yerlerin, göklerin ve bütün kainatın yoktan var edicisi. Ey istediğini istediğine veren, istediğinden alma yegane kudretine sahip olan Yüce Mevlamız. Ülkemize, devletimize, devlet büyüklerimize, bu vatan için hizmet etmiş, hizmet eden bütün insanlığa yardım eyle. Ya Rabbi, ezanıyla huzur bulduğumuz, bayrağıyla onur ve gurur duyduğumuz ülkemizde ezanımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme, vatanımıza, devletimize, milletimize hainlik edenlere sen fırsat verme ya Rabbi.
Ya Rabbi, düşünen, üreten, yarışan ordu şiarıyla bu kutlu yolda Şehrül Eminimiz, Şehrül Eminimiz, kıymetli büyüğümüz, bakanımız, başkanımız, Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey önderliğinde hiç durmadan, yorulmadan güzel ordumuza daha nice güzel hizmetler yapmayı nasip eyle. Ya Rabbi, sağlık, huzur ve mutluluğumuzu, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbi, bizleri her türlü kazadan, beladan, afet ve musibetten sen muhafaza eyle. Amin, amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.